Jele, elmas, ZN, buz gibi şeyler kristal katıdır. Amorf katı lastik, plastik, cam, tereyağı. Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alemdir. Hızı artan akışkanın basıncı azalır. Bernoulli prensibi. Ayrı ayrı mekanik enerji değişebilir ama sistemin mekanik enerjisi korunur. Sürtünme yoksa. Işık toplanırsa ince kenarlı mercek büyüteçtir. Buhar basıncı 3S'e bağlıdır. Sıvı cinsi sıcaklık safsızlıkla değişir. Penguen bir kuştur. Tüy de kuşlara özgüdür. Hacimleri eşit X, Y, Z cisimleri verilmiş. FK büyüklüğü arası ilişkiyi sormuş. FK V batan çarpı D sıvı çarpı G'dir. Şimdi G'ler eşit. D sıvı aynı sıvıda, D sıvı da eşit. V batanları da eşit olduğu için üçünün de FK'sı eşittir. Fx, Fy, Fz. Çukur aynada bütün görüntü elde edilebilir. Tümsek aynada eşit veya küçük elde edilebilir. Gelen iletilen yansıyan dalga frekansı eşittir. Konturu çaprazlanması için büyük A küçük a küçük a küçük a mesela örnek verilebilir. Aynalarda ortamla ilgili bir şey söylenemez. Yani ortam değişirse değişmez. Bu 2020 TYT'de gelmişti. Odak uzaklığı, merkez ve benzeri. Merceklerde ortam değişirse değişir yani. Kütle çekim kuvveti etki alanı sonsuzdur. Esansiyel zorunlu. Difüzyon iki yönlü olabilir. Endositoz, eksositoz tek yönlüdür. Su ozmozla taşınır. Işık akısı 4 pi I. Feneri daha dik tutarsan aydınlanma şiddetini arttırırsın. Farmakolog eczacıdır. Bir denemede gelmişti. Laboratuvarda kimyasallar alt dolapta saklanmalıdır. Bu da gelmişti bir denemede. Adezyon kesit alanı küçüldükçe H yüksekliği artar. Kohezyonda kesit alanı küçüldükçe H yüksekliği azalır. Şöyle bir soru var. Aynada oluşan görüntü cisimden küçük ve düzse ayna ve görüntü tümsek aynadır. Yani sanal görüntüdür. Düz görüntü olursa düzlem aynada eşit, çukur aynada büyük, tümsek aynada küçüktür. Ters görüntü gerçektir. Çözünme fizikseldir, kaynama fiziksel, alev alma kimyasaldır. Hidrolitik enzim deyince lizozom gelir akla. Virüsler hücre zarı bulundurmaz, protein sentezlemez, genetik materyal bulundurur ama ya DNA ya da RNA'dır. İkisini bir arada bulundurmaz. Tümsek aynada tüm görüntü sanaldır. Aşağıya doğru indikçe asitlik artar.